Ben ne bileyim ya? Ne dediğimi biliyor muyum ben?
Hepsi gözümüzün önünde yalan oldu. Nazlı. Şimdi Aliye de yaktı kendini. Ya da birileri yaktı Ali'yi. Bütün bunları başımıza sen açtın.
Hayda. Herkes de adam oldu çıktı karşımıza hesap soruyor. Neyi ben yaptım? Ha? Ne diyorsun sen? Aliye'nin tarafına geçtin diye kendini bir halt mı sanıyorsun ha? Ne diyorsun sen?
Tahsin'i sen öldürdün Filiz. Sen yaptın. Ali'ye söyledi. Sen öldürdün. Tarağı da yatağına soktun. Kız söyledi. Katil sensin.
Aylin, git başımdan. Elimde kalma.
Çıkıp söylemedin Filiz. Hepimizi aylarca süründürdün. Dayaklar, aramalar. Nazlı delirdi, hiç umrunda bile olmadı. Hiçbir şey söylemedin. Hiç utanmadın Filiz, hiç!
Aylin, git başımdan sabah sabah!
Filiz! Sen miydin?
Saçmalamayın be! Ben yapmadım. Yapanı da bilmiyorum.
Sensin Filiz.
Aylin!
Sen yaptın. Ve yürek hiç arkasında durmadın. Bütün suçu Ali'ye attın.
Aylin!
Sen karışma.
Benle konuşurken yüzüme bak.
Senin ağa kız olman burada sökmez.
Sakin ol. Ben yapmadım diyor. O ne diyorsa odur.
Ee, saçmalamayın be!
Yapmayın, yapmayın, daha başımızdaki belayı atlatamadık. Yapmayın Allah aşkına.
Saklan bakalım arkasına. Daha ne kadar saklanacaksan.
Kes be!
Seninle hesaplaşacağız Filiz, bitmedi.
Hı hı.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun Ali Efendi. Ne rüya görüyordunuz?
Bıkmıyorsun değil mi Gülten?
Pislikten, kötülükten bıkmıyorsun.
Sen bıktın mı? Düşündün mü adamı doğrarken?
Ya ne adamı ne doğraması. Ne diyorsun sen sabah sabah be?
Ben ne diyorum? Sen benim ne dediğimi çok iyi biliyorsun. Tahsin'den bahsediyorum.
Ne Tahsin'miş ya. Ulan bizim burada ömrümüz tükendi, Tahsin'in lafı bitmedi be.
Bitmedi, bitmeyecek. Sen hesabını verene kadar da sürecek.
Dilimde tüy bitti. Ulan sen ne laf anlamaz bir insansın ya. İnsan mısın? O da belli değil zaten. Ben öldürmedim. Git, git katile yapış. Filiz. Bak söylüyorum sana. Filiz yaptı.
Demek Filiz. Ben de inandım. Filiz yaptıysa Nazlı niye üstlendi? Seni kurtarmak için kendisini öne attı. Ama bak yine hücredesin. Bu defa ömrünün sonuna kadar da çıkamayacaksın buradan.
Öyle mi? Okey. Benim ömrüm bitti. Ama seninkini de bitireceğim. Hiç heveslenme. Benim keyfimi süremeyeceğim. Seni gebertmeden ölmeyeceğim.
Müfettişe haddini bildirmeniz, olaya el koymanız çok iyi oldu efendim. E, Handan'ın durumu zaten malum.
Bunları söylemeye mi geldin Gülten?
Hayır efendim, bunları söylemeye gelmedim. Sabahleyin hücrelere gittim.
Ee,
Aliye bana çok tuhaf bir şey söyledi. Tahsin'in katili için dedi ki...
ne dedi?
Tahsin'in katili için...
Filiz Demir mi dedi?
Evet. Ama size bunu kim söyledi?
Ben burada olan her şeyden haberdarım Gülten.
Peki Filiz'se Nazlı niye üstlendi?
Filiz olayını unut Gülten. Birinin bize şahitlik yapması lazım. Ki yapacak. Az kaldı. Sen işleri karıştırma.
Al şunu.
Şey, bir haber var mı?
Kimden?
Ne demek kimden? Nasıl kimden? Handan, Nur, hastaneden bir haber var mı?
Hastaneden haber? Yok.
Nasıl yok? Kadın konuşsana!
Sen bittin Aliye. Bu sefer bittin.
Defol! Lan defol gözümün önünden! Defol lan! Defol! Defol! Ay çok kötü. Ah, ay ne kötü. Ah çok kötü. Ay yapma bunu bana. Ne olur yapma ya. Of. Bittim. Vallahi bittim ben. Ay. Ay bitirdin beni. Vallahi bittim bu sefer. Özgür bitti, Nazlı bitti, ben bittim. Ay kaldım burada. Ama ben de Aliye'ysem Gülten'i gebertmeden ölmem. Ölmem burada onu öldürmeden.
Filiz miydi gerçekten? Aliye haklı mı?
Çok güzel planladı. Çok. Ali hamamda doğru söylüyordu. Nazlı'dan sonra en yakınıydı. Ondan hiç şüphelenmemişti. Aliye haklıydı Serpil. Filiz'in yüzünden başımıza çok işler geldi. Ne gelirse en yakınından gelir zaten. En yakınından. Hiç ummazsın. Kadın, erkek fark etmez. Yanına sızar.
Hep bir meselesi vardı Tahsin'le. Uyuşturucu. Tahsin ona da bir şeyler yapmıştır.
Yapmıştır. Kesin yapmıştır. O çamaşırhanede çok şeyler döndü. Çok.
Hatırlıyorum. Bir gün çamaşırhaneden çıktı, koğuşa geldi. Tuvalette kustu. Kustu.
Başörtün de çok güzelmiş.
Hı, sen de güzelsin. Şeyin güzel.
Pislikti Tahsin. İnsanın cezasını buldu diyesi geliyor ama tam bir pislikti.
Aa, kimmiş o tam bir pislik olan?
Tahsin kim olacak?
Ay evet ya. Ay onu düşünmesi bile korkunç.
Ee, sen ona kırıtıp duruyordun ama.
Ya Aylin sen benle mi bozdun kafayı? Tarık'a gitmek için yapıyordum ben öyle. Yoksa iğrenç bir adam.
Çekilin ve dırdır edeceğinize önünüze bakın salak kadınlar. Kapıyı aç.
Ya.
Bir daha bu tarafa.